Yasak, bunlara dokunamam.
Siehst du, alle lieben es.
Ja, das sprechen wir nicht.
Was gefällt dir? Klar, du siehst doch wie ein Superstar. Los, hab Spaß und drück dich aus, Adi, du bist na klar.
Verhindert ist. Mein besonderer Dank gilt dem Verein für die Einladung und für das herausragende Engagement, mit dem sie die Kultur Mardin Yeşillis lebendig halten und den Zusammenhalt in unserer Gemeinschaft stärken. Gerade für Menschen, die weit entfernt von ihrer Heimat leben.
Yeşilli. Yeşilli. Okay, ich bin ja lernfähig, hoffe ich zumindest. Mit dem sie die Kultur
Müslümanı, siyahı, beyazı, hepimiz kardeşiz. Adem ve Havva'dan gelmişiz. Söz konusu insan olmak. Söz konusu yaşadığı ülkenin şartlarında nereden geldiğini bilmek, sahip olduğu zenginliği burada yaşadığı ülkenin kültürüyle uyumlu yapmak, yaşamak ve yaşatmaktır. Aziz kardeşlerim, Mardin deyince, Türkiye deyince gururlanmanız lazım, sevinmeniz lazım. Bugün Şanlıurfa'da Göbekli Tepe, dünyanın şu anda gıptayla baktığı nokta, insanlığın ve medeniyetin 13 bin yıl önce başladığı bir tepe. Ancak Mardin'de bugün keşfedilen Boncuklu Tepe 13 bin yıl daha geriden ve Göbekli Tepe'den 1000 yıl daha erken insanlığın ve medeniyetin başladığı bir şehir.
Gel. Ha, gel. Dur. Git Halil abi. Yok, yok, yok. Dur. Gel, gel.
Şeref verin. Ay, verin, verin, verin. Başkanım, şeref verdin bu güzel günümüze. Renk kattınız, şeref verdiniz. Sevgili Turan abiden başkana. Hadi. Verin, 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 verin. Artık yaklaşık be. Ew nazik bir dilbere. Çıkartmış getirsiz be. Sevgili Başkonsolos, hoş geldiniz. Şeref verdiniz başkanımıza. Hepinize ayrı ayrı selam veriyoruz. Bayramınızı tebrik ediyoruz. Türkiye'ye kadar selam olsun. Hoş geldiniz. Hepinize ayrı ayrı selamlar, hürmetler.
Gülüm, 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 şerina vura. Ağazali abla, sen çağırdın. Koş üstüme mi etti? Helal olsun. O zaman Mardin'e gelsin, Mardin'i de şampiyon yapsın. Parası yok maşallah. Hey, şampiyon, şampiyon, yeşilli şampiyon. Şampiyon, şampiyon, Mardin Spor şampiyon.